Daire başkanından otobüs şoförüne, marangozundan aşçısına kadar her kademeyi maharetli eller işledi. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne adeta kadın eli değdi.
Makam aracının direksiyonu Sinem Serintürk'e emanet.
Bu işi bir evim olarak görüyorum. Özellikle bayanlar beni görünce mutlu oluyor. Belki de Türkiye'de bir ilk olarak kadın makam şoförü olarak başlıyorum.
Halk otobüsü direksiyonunda da kadınlar var, marangozda da. Otobüs şoförü Betül Aslan Kılıç mahiretli ellerden sadece biri.
Tepkiler çok güzel. Şehir hattında olduğundan ziyade köy hattında olmamız kadınlar için daha bir gurur verici oldu sanırım.
Teslime Özdemir ise en konforlu mobilyaları yapmak için görev başında.
Kalfalık sertifikasını aldım. İnşallah.